Ben Buse, yirmi beş yaşındayım. Yaklaşık beş yıldır belediyede çalışıyorum. Branşlarım pilates, zumba ve jimnastik derslerine giriyorum. Belediyede yaz okullarında yedi on dört yaş öğrencilerine jimnastik ve çocuk zumba dersleri veriyorum. Yaz okullarında yedi on dört yaş arası yirmi beş öğrenciyle ders yapıyoruz. Sabahçı ve öğlenci olmak üzere gruplarımız ikiye ayrılıyor. Derslerimizde yirmi beş öğrenci bulunuyor. Bir saat aralığıyla ders yapıyoruz. Ders verdiğimiz öğrencileri ilk önce amacımız sosyalleşmeleri ve ileriye dönük çocukların hem fiziklerinde olsun hem kas kuvvetlerinde olsun onları daha güçlü hale getirmek ve daha özgüvenli hale getirmek için çalışıyoruz. Yaz okullarında sabahları öğrencileri belirli noktalardan servisle alıp belirli noktalara aynı şekilde geri ailelerine teslim ediyoruz. yedi on dört yaş arası hem eğlenmek hem sosyalleşmek isteyen öğrencileri yaz okullarına bekliyoruz. Teşekkürler.